Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bugün sizlerle beraber Build Battle oynuyoruz. Build Battle'ı çoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, yapı yarışması oynuyoruz. Çok güzel bir mod. Abi kamp yapacağız şimdi. Tamam, güzel, hemen. Ee, abi kamp yapacağız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Ee, bunun sebebi bildiğiniz gibi yani lisede olduğum için pek zaman bulamıyorum kendime. Bir de bir hafta bir mola vereyim dedim. YouTube'a bir ara vereyim dedim. Abi hemen şöyle şuradan dolap yap şey kamp yapacağız. Ne dolap lan? Tamam, meşe odunu koy. Tamam mı? Şundan da koy. Yeşil, şimdi yeşil blok. Tamam. Şundan alacağım abi. Odun. Tahta. Neydi lan bu? Tamam, şey meşe. E, meşe yazdım kanka. Çit, tamam, çit lan. Ha, çit. Çitlerden alacağız şimdi. Ee, çit kapısı. Yok lan, bu değil. Çit, tamam. Nether taşı alırız. Şöyle yaparız. Aletler alamadık. Tamam. Şimdi başlayalım. Ne yapacağım? İlk önce bir abi şöyle şuradan yaratıcılığımı konuşturarak şöyle şöyle gideceğiz. Sonra yine bir yaratıcılık konuşturacağız şöyle. Tak tak tak. Yine bir tane. Sonra son bir kez geleceğiz abi böyle. Ya da fazla mı oldu? Yok yok, güzel. Ne yapacağım? Ee, şimdi. Bir de yün alalım şuradan hemen, yün. Yün nerede abi? Tamam. Ee, şimdi, şimdi yünü şuraya koyalım. Lan yün kayboldu ya. Yün. Tamam abi, şöyle aldık, tamam mı? Şu kalsın, dolap. Dolap olmasa da olur, tamam. Şöyle kapatalım şuraya abi. Yani biraz acayip oldu ama. Neyse, yapacağız bir şeyler. Şimdi şurasını da şöyle kapatacağız. Şöyle şöyle. Tamam mı? Hatta şöyle de yapabiliriz lan. Fena olmaz. Aynen şöyle yapalım. Tamam abi, şöyle yaptık ya. Şimdi. Bir, bir tane daha gelebilirdik ya. Bir tane daha gelelim hatta şöyle. Şöyle gelelim abi, tamam mı?
Bir tane daha yükselelim ya. Tamam. Abi bir dakika kaldı. Hiç uğraşamayacağım. Boş ver, boş ver. Tamam güzel. Ee, böyle güzel. Şöyle yapalım. Tamam şimdi ortaya bir tane kamp ateşi yapacağız. Yok abi yok. Ee, kamp ateşi. Tamam işte şuraya kuralım. Abi çimen almamız lazım. Vallahi mahvettik. Mahvettik abi. Mahvettik. Tamam. Şunu şöyle yakacağız. Yanmıyor abi. Şaka gibi ya. Niye yakamıyoruz biz bunu? Neyse abi. Şöyle. Üçlü mü koysak? Dörtlü dörtlü. Tam karşısına şimdi bir tane. Yok olmadı, bu olmadı. Ya da bu olmadı. Şöyle koyalım abi. Tamam. Bence de. Abi olmadı ya. İstediğim gibi olmadı. Gerçekten hiç istediğim gibi olmadı abi. Allah kahretsin ya. Olmadı. Yapamadık. Kötü kanka. Yani ateş falan koyacaktım. Beceremedik. Başaramadık abi. Shazam bir. Kötü. Yani kampın içini yapmışsın. Güzel. Ama dışı baya kötü. Yanmıyor abi yani. Yer yansa var ya.
Bruh. Bruh.
Yani fena değil ya. Bir güzel oy verirsiniz. Çok kötü verdi bak. Şerefsize bak. Seninki çok mu güzel lan? Seninkini de göreceğiz. Kanka bu ne? Bekle, neydi adı onun? Neredesin? Hangisiydi? Mert Görkem. Adı neydi lan? Adam ya uğraşmış, güzel, iyi. Neydi abi onun adı? Zenitsu kanka, göreceğiz seni var ya. Gitti bana kötü oy verdi. Çok kötü verdi. En sevmediğim tip. Oy bak güzel. Ağaçları büyütmüş. Güzel. Fena değil.
İyi. Bu nasılmış? Yani güzel. Fena değil. Buna da şöyle oy verdik hemen. Yakında yayınlara başlıyoruz. Söyledim mi? Videoda hatırlamıyorum ama. Yakında güzel yayınlara başlayacağız. Ee, kötü. Mü güzel güzel. Fena değil hadi. İyi oy verdim. Coffin. Yani hadi kötü diyelim ya. Çok kötü demeyelim. Yani. Obito G G. Obito G G ne yapmışsın kanka sen? Kötü. Çok kötü de demezsin ama yani adam en azından yapmış. Hmm. Yani şuralara belki şey koyabilirdi. Bu biraz şey olmuş. İyi ya da güzel. Zenitsu kanka al, en kötüyü sana vereceğim, tamam mı? Seninki maşallah çok güzel olmuş, tamam mı? Baya güzel. Yani sanat eseri bana çok kötü oy verdi. Benimki de çok iyi değildi, tamam, kabul. Ama yani adam uğraşmış yani, adam yaptı. Baksana adam yapmış yani, helal olsun. Tebrik ederim. Güzel yapmışsın. <clears throat> Şimdi ne gelecek? Ee, çok merak ediyorum. Abi YouTube'da valla lan. Lan. Abi oyun gitti ya. Abi oyun gitti ha, tamam tamam tamam. Neymiş? Park. Park yapacağız abi. Tamam ben hemen ee, S neydi lan? Dekorasyon blokları. Şurada olması lazım. Ha tamam, bank yapacağız abi, tamam mı? Ee, fidan. Fidan. Fidan alalım. Şu fidandan alalım. Ee, ilk önce bir çiçek falan da alalım ya. Ya da kemik tozu direkt. Tamam abi, kemik tozuyla yeşilleniyor mu ortalık? Tamam, çok güzel. Böyle biraz yeşillendirelim. Fazla yeşillendirdik de neyse. Çimen de alalım bence. Çünkü ortalığı mahvediyoruz. Tamam. Şöyle kalsın abi bunlar. Biraz çiçek alalım. Çiçek. Ha yok, çiçekler öyle bakılmıyor. Papatya alalım abi. Şundan alalım. Tamam. Şimdi ilk önce biraz bank koyalım şuralara. Baya kötü oldu ama. Şuraları bir kıralım ya. Şundan da aldık.
Şöyle şunlardan kafamıza göre koyalım. Kum almamız lazım. Neyse şu bankları bir koyalım abi. Üçlü üçlü şöyle. Hatta şey de yazalım. Bekle. Tabela. Al abi şey e, Ekrem İmamoğlu falan yazarız. A, İstanbul Belediyesi İmamoğlu, İmamoğlu. Konuşamadım. Ekrem İmam Ekrem İmamoğlu. Abi niye yazılmıyor lan? İstanbul. Allah Allah. Neyse şöyle koyalım, en azından güzel gözükür. İmamoğlu falan yazacaktım ama olmadı. Maşallah. Şundan koyalım abi bir tane. Şöyle şunları alalım. Ee, şimdi ne yapacağız? Şu çiçeği de alalım şuradan. Kemik tozu alalım. Şunu atalım. Kum alalım. Ee, kum. Abi kum yok. Ha, kum buradaymış. Tamam, pardon. Şunları büyüteceğiz. Tamam abi, şöyle şöyle büyütelim biraz. Yan yana koyacağım. Şöyle güzel gözüksün biraz. Abi park, çocuk parkı yapalım şimdi. Abi şuraya e, hemen adam koyalım bir tane. N P C. Örümcek adam varsa ondan koyalım. Spider-Man, Spider-Man. Bakın abi şöyle dursun. Şu da şöyle şöyle dursun. N P C, buraya da Iron Man koyalım abi. Tamam. Kırmızı. Ya da kum kalsın abi, atalım şöyle. Şöyle e, etrafını çimenden koyalım şuraya. Tamam. Sanki biraz küçük oldu ama neyse. İdare ederler artık.
Ya İmamoğlu falan yazabilseydik güzel olurdu. İmamoğlu bayağı hoş olurdu. Şuraya da koyalım mı? Yani fena değil ya. Yine güzel oldu. Ee, bir şeyler denedik. Bakalım. Yani fena değil abi ya. Şimdi kanka bu park mı? Yani kötü. Yani adam yine bir şeyler yapmış. Fakat yani kum falan yok abi. Park dediğin kum olur. Tahterevalli yapmış bu adam. Aa, burada da şey var. Bank falan var. Bu neymiş? Dark Dragon. E bu da Luna Park falan yapmış. Çok kötü. Baksana yani. Yani. Denemiş bir şeyler yine. Bak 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 şu güzelliğe bakar mısın? Şu güzelliğe bakar mısın? Şunun güzelliğine bakar mısın? Efsane oy vermeniz lazım buna, tamam mı? Super. Oo bak fena değil. İyi diyelim. İyi dedik. Fena değil abi. Ahmet. Basit olmuş kanka. Fena değil. Kötü. Bak bu şerefsiz herkese çok kötüye basıyor, tamam mı? Zenitsu. Kanka sen bana çok kötü vermiştin. Benim sanat eserime çok kötü oy vermiştin. Bu yüzden çok kötü veriyorum sana. Arsa Safer. Güzel. Yani pek güzel değil. Ama yine iyi diyelim ya. İyi diyelim gitsin. Mert Top. Top Mert. Kalan yapmış. Futbol şeyi yapmış lan. Kanka park, parkta futbol sahası mı olur Allah aşkına ya? Yani. Bu da şey yapmış. Vardı ya adı ne? Roller coaster. Hız treni. Bak buradan geliyor. Yok kanka hoş değil. Mert Görkem. E şimdi hep kötü veriyorum diyeceğiniz, diyeceksiniz ama. Yani abi ne yapayım ben adam. Aa bak bu güzel. Bu güzel. İyi. Çok da iyi değil ama iyi. Bayağı güzel. Hatta çok iyi diyebiliriz bence.
Kazandık be. İşte bu bak. O kadar güzel yaptım ki. Ya şu güzelliğe bakar mısın abi? Şunun güzelliğine bak. Şunun tatlılığına bak. Kazandık. Güzeldi. Ee, bekle abi, çıkalım hemen. Neyse, e, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Uzun bir aradan sonra yeni video geldi. E, videolar gelmeye devam edecek. Yakınlarda, yakında da yayınları başlayacağız. YouTube'da. Bildirimleri açmayı unutmayın. E, başka videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.